Merhaba arkadaşlar. Kamu Personeli Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu diş hekimi alımıyla ilgili. Haberimizin içinde aşağıda detaylara bakalım. Antalya Büyükşehir Belediyesi kendi bünyesinde görevlendirmek üzere diş hekimi alacak. 7 adet diş hekimi alımı yapacak. Son başvuru tarihi 12 Ocak 2021 olarak açıklanmış. Başvurular şahsen yapılacak. Başvuru adresi Yüksekalan Mahallesi, Adnan Menderes Bulvarı, Büyükşehir Hizmet Binası No 20, Muratpaşa, Antalya. İrtibat kişisi Mehtap İnce. Telefon numarası 0242 249 50 00 olarak verilmiş. Burada resmi ilanın belgesini biz haberimizin içine ekledik. Ekran görüntüsünü bu şekilde. Şurada inceleyelim isterseniz. Antalya İnsan Kaynakları Anonim Şirketi. Burada adres, telefon numarası, meslek adı diş hekimi, açık iş sayısı 7 kişi alınacak. Geçici mi, daimi mi, daimi. Başvuru tarihleri 12 Ocak son başvuru tarihi. Burada başvuru adresi belirtilmiş. İrtibat kişisi, telefonu. Mülakat bilgileri verilmemiş. Bunlar da verilmemiş. Müracaat koşulları: Antalya il sınırları içinde ikamet ediyor olmak. Üniversitelerin diş hekimliği fakültesinden mezun olmak. En az 2 yıl mesleki tecrübeye sahip olmak gerekiyor. Başvuru için gerekli belgeler: ön başvuru formu doldurmak için şahsen müracaat. Yani <clears throat> verilen adrese gideceksiniz. Ön başvuru formunu isteyeceksiniz. Orada dolduracaksınız. Formu vereceksiniz. Daha sonra da onlar zaten başvurular içinde değerlendirme yapıp gerekli olan kişileri telefonla arayıp çağıracaklar. Gerekli işlemler için. Bu haberimizin linkini şu an izlemekte olduğunuz videonun alt kısmına, açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Linke tıkladığınız takdirde direkt olarak bu habere ulaşacaksınız. Ve buradan habere ulaştıktan sonra daha detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca biz Kamu Personeli Net internet sitesi, haber sitesi olarak her gün sadece bu şekilde günlük güncel iş ilanlarını yayınlıyoruz. Sitemizi takip ederseniz bu ilanları rahat bir şekilde tek bir elden detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olur. Burada birkaç örnek göstermek istersek İş Bankası'nın güvenlik görevlisi alımı var. Enerji Bakanlığı'nın memur alımı var. Hastanelere temizlik personeli, en az ilkokul mezunu 11.000 kişi iş imkanı, yine KPSS şartı olmadan büro personeli alımı, çağrı merkezlerine personel alımı, Yine Türkiye genelinde en az ilkokul mezunu beden işçisi alımı, memur alımı ve işçi alımı kamu kurumlarına 53 tane kamu kurumu. Yine kamu kurumuna sıhhi tesisatçı alımı, elektronik teknolojisi teknikeri alımı var, büro personeli alımı var, makine mühendisi alımı var, İş Bankası personel alımı, danışma memuru alımı gibi çok farklı kadrolar, farklı meslekler ve farklı branşlardaki iş ilanları, devlet kurumlarının ve özel sektörlerin iş ilanlarını sitemizde bulabilir, detaylarını rahatlıkla inceleyebilirsiniz. Aynı şekilde YouTube kanalımıza da abone olduğunuz takdirde bu haberlerden bilgi sahibi olabilirsiniz. Detayları inceleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olun. İnternet haber sitemizi takip edin. Videomuzu beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.